Alex, this is for you.
Oh my God, what is this?
Aç, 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 aç.
Trabzon forması.
Yes, Trabzon forması. Lisanslı ürün kızım bu. Madem Trabzonspor'u tutuyorsun, lisanslı bir ürün alacaksın. Sen korsan giyersen, ben korsan giyersem takım nasıl para kazanacak? Para kazanamazsa nasıl şampiyon olacak kızım?
Ya oğlum bir dakika ya. Ben anlamadım. Sen Trabzonspor mu şampiyon olsun istiyorsun?
Yani biz olamıyorsak Trabzonspor olsun. Biz UEFA kupasıyla da yetiniriz.
Havuç, ismi yazmadın.
E kızım ben senin bilmiyorum ki hangi futbolcuyu sevdiğini.
Yılmaz Burak. Çok beğeniyorum Yılmaz Burak.
O skandal!
Abi biz burada boşuna uğraşıyoruz o zaman ya. Kız Yılmaz Burak'ı beğeniyormuş. Kim bu Yılmaz ya?
Kim lan bu Yılmaz?
Ha. Ya Burak Yılmaz be!
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi. Nihayet baş başayız Alex.
Kahramanlar Bordo Mavi Giyer.
Ne kahramansın Alex.